Evet arkadaşlar, güzel bir Safranbolu gününden hepinize merhabalar. Arkadaşlar bugün kısa bir e, bilgilendirme yapacağım. E, yani belki birçoğunuzun bildiği e, ama bazılarının da yeni öğreneceği güzel, faydalı, hepinizin e, faydalanabileceği bir kısa bir bilgilendirmeden bahsedeceğim sizlere. Arkadaşlar şöyle yanımda e, iki sene önce göz aşısı yaptığım bir ceviz fidanım var. Şöyle göstereyim. Bakın buradan, ben buna buradan göz aşısı yaptım iki sene önce. Çok güzel sürdü. Çünkü altı kuvvetliydi. Burada kesilmiş bir ceviz ağacı vardı. Onun kökünden çıkan sürgüne oradan göz aşısı yapmıştım. Size bu e, fidanın gelişiminde göstermiştim muhtemelen. Bakın şöyle yaklaşık iki sene içinde arkadaşlar dört beş metre sürgün verdi. Şöyle. Şimdi burada bugün anlatmak istediğim şey, bakın ağacın e, güneye bakan, güneye ve e, güneye ve batıya bakan yönlerinde yeterli dal dallanma vardı arkadaşlar. Bakın şuradan itibaren e, yaklaşık bir elli veya bir altmıştan itibaren dallandırmaya başlamıştım ben bunu. Dediğim gibi ağacın e, güneyine ve güneyine ve batısına bakan yönlerinde dallanmalar vardı. Yalnız e, ağacın kuzeyine bakan yönünde dallar yoktu arkadaşlar. Dal yoktu. Bu sizin de başınıza gelebilir. Aşıladığınız ağaçlarda veya diktiğiniz fidanlarda e, bu ağacın bazı yönünde e, yani dal çıkabilir, bazı yönlerinde dal çıkmayabilir. Bunu da arkadaşlar bakın şöyle şuralarda gizli gözler var. Bakın burada, şurada, bakın şurada hem belirgin gözler var hem de arkadaşlar içeride içeride gizli gözler var. Biz ağacın dal olmayan yönlerinde dal çıkartmak için bunu size e, daha önce e, budama yaptığım bir e, budama yaptığım yani derin budama yaptığım bir ceviz bahçesi vardı. Orada göstermiştim. Şimdi bunun sonuçlarını göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın ben bu ağaca yaklaşık bir ay önce e, ağacın kuzey yönüne bakan e, kuzey yönüne bakan taraflarında dal yoktu arkadaşlar. Yani ağacın şu yüzünde, ağacın bu yüzeyinde doğru düz dal yoktu. Ben şu gözlerin, şu gizli gözlerin olduğu yerlere şöyle şu şekilde arkadaşlar çizik attım. Bakın bir tane çizik burada. Hemen netleyelim. Şöyle göstereyim. Bakın çiziği rahat görebiliyorsunuz şurada. Bir tane çizik buraya attım. Bir tane çizik buraya attım arkadaşlar. Bakın çiziğim bu. Bir çizik de şuraya attım. Burada çiziği de görebilirsiniz. Şöyle. Bakın burada burada aynı şu şekildeydi buralarda. Yani e, şurada gözler vardı. Yalnız patlama yoktu arkadaşlar. Bakın çiziği attım. Çiziği attığım yerden hemen göz patladı. Yaklaşık bir karışta sürdü <laughs> ve üzerinde de cevizle beraber çıktı arkadaşlar. Bakın burada da aynı. Bakın buraya çizik attım. Buradan dal çıktı. Bakın buraya çizik attım. Buradan dal çıktı. Yani arkadaşlar böyle ağaçlarınızın dal çıkarmayan yönlerinde böyle gözlerin üzerinde göz var. Yalnız dal yoksa böyle bu şekilde hemen gözün yaklaşık bir santim üzerinden çizik atıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde o göz buradan patlıyor. Bunun mantığı da arkadaşlar şu. Buradaki siz çizik attığınız zaman buradaki iletim demetlerini kesiyorsunuz. Yani koparıyorsunuz ağacın içindeki, yani kabuğundaki iletim demetlerini koparıyorsunuz. Ve buradan su akışı yukarıya olmuyor. Ve şu göze e, ağacın enerjisi, suyu arkadaşlar şu gözün üzerinde toplanıyor. Yani, yani siz bu gözü e, buradan patlatmaya teşvik etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Buraya bir çizik atarak. Yaklaşık bir ay önce attım ben bu çizikleri. Bakın hemen çok güzel buradan dal çıkarmış. Buradan dal çıkarmış. Ve buradan dal çıkarmış. Yani ağacımın dal olmayan yönlerinde ben bu şekilde arkadaşlar dal aldım. Ağacımın şöyle batıya, e, güneye ve e, doğuya bakan yanlarında dal vardı. Sadece kuzeye bakan taraflarında dal yoktu arkadaşlar. Bunlar da bakın bu şekilde çizikler atarak, şöyle çizikler atarak arkadaşlar buradan dal çıkardım. Sizin de böyle e, fidanlarınızda veya aşıladığınız ağaçlarınızda e, dal olmayan yönlerine böyle gözlerin yaklaşık bir santim üzerine çizik atarak arkadaşlar böyle dal çıkarabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, uygulamayı hatırlatma açısından hemen bakın burada dal çıkarmıştı ağacımız. Buradan dal çıkarmıştı. Şöyle. Uygulamayı nasıl yaptığımızı da gösterelim. Hemen bakın şurada bir göz var arkadaşlar. Şöyle netleyelim. Bakın şurada bir gözümüz var. Şu gözümüz. Biz bu gözümüzü patlatmak istiyoruz. Ne yapıyoruz o zaman? Gözün yaklaşık bir santim üzerinden şöyle buraya şöyle şu şekilde bir çizik atıyorum arkadaşlar. Yani kabuğu burada kesiyorum. Buradan kabuk falan çıkarmıyorum. Sadece kabuğu arkadaşlar burada çiziyorum bu şekilde. Şurada yeterli bir dallanma var. Şurada da bir dalım var. Bakın şuradan da hemen şurada bağ var. Şunu artık ağaç, bu bağa ihtiyaç kalmamış. Şunu keselim. Şu çok yakın. Şu küçük e, sürgünü alayım diyorum ama kalsın, sıkıntı yok. Şimdi burada bir uygulama yaptık. Bakın başka dal olmayan yönü var mı ağacımızın? Hemen bakıyorum. Çok güzel de dallanmış. Bakın şuradan da bir dal çıkarabilirim. Şurada bir göz var. Bakın. Şurada bir göz var. Şu göz kurumuş gibi ama arkadaşlar bunun içinde daha sağında solunda gizli gözler var. Bakın bu gözleri patlatmak istediğimiz zaman da yaklaşık gözün bir santim üzerinden şöyle ağacı çiziyoruz. Gene e, yani bir, bir buçuk santim bir alanı çiziyoruz burada. Şöyle. Buradan iletim demetlerini kopardığımız için arkadaşlar bu ağacın suyu enerjisi burada birikiyor ve bu gözü patlatıyor arkadaşlar. Buradan gizli gözlerden patlıyor. Yaptığımız uygulamanın mantığı bu. Çok basit bir uygulama ama çok faydalı bir uygulama. Ee, kesinlikle bu uygulamayı size tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, kısa bir bilgilendirme videosuyla karşınızda oldum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayın. Hepinize hayırlı günler.